Türkler zorla mı Müslüman oldular? Deniyor ki Türkler zorla Müslüman oldu. Bizim tarihimiz bunun aksini söylüyor. yedi yüz elli bir yılında Araplarla birlikte Çinlilere karşı beraber savaştık. Türkler Araplara yardım ettiler ve savaşı kazandılar. Orada galibiyet elde ettiler. Burada Türkler Araplardaki ama İslam olmuş Araplardaki güzel ahlakı, temizliği görerek İslam'ı tercih ettiler. O gün tercih etmeyenler de oldu. O gün tercih etmeyen kimseler, bugün de tercih etmeyen kimseler gibi maalesef zorla Müslüman olma taraftarı oldular. Çünkü kahir ekseriyeti Türklerin İslam'ı tercih ettiği için bu kalan azınlık zorla Müslüman olmak zorunda kaldı. Güzellikle veya zorla. Bazı şeyler maalesef böyle oluyor. Ya gönül ister ki güzellikle anlayarak, anlaşarak, bazen zorla güzellikte olmuyor. Şimdi bakıyorsun bugün Türkiye'ye, bugün de anlamayanlar, hala İslam'ı hazmedememiş, sindirememiş, hakaret eden, İslam'ı sevmeyen, alttan alttan İslam'a vuran, ırkı bahane edip İslam'a saldıran kimseler var. Ya bunun Türklükle bir alakası yok. Türk, neden o günkü Türk bunu tercih etti? Yani çok övünüyorsun ya Türklüğünle. Türk adildir, merhametlidir, naziktir, kaba değildir Türk. Güzellik gördü mü alır. O yüzden o günkü Türkler İslam'ı tercih ettiler. Zorla olduğunu iddia eden kimseler, zorla biz Müslüman olduk diyenler, bugün de hala o kafada olan kimseler. Zorla alma taraftarı. Güzellikle alma taraftarı değil.
Turan elli o Türk benim, Turan elli o Türk.